Gelsene. Yıllardır beklerim, nerelerdesin? Hayallerim düşe döndü, gelsene. Sevmedim kimseyi, bunu bilesin. Sensiz yürek taşa döndü, gelsene. Firari durumda hep uykularım, bitmeyecek gibi bu kaygılarım. İçime sığmayan şu duygularım, görüyorsun, dışa döndü, gelsene. Sen gideli inan, yüzüm gülmedi. Mutluluk kapımı bir gün çalmadı. Düzenim bozuldu, tadım kalmadı. Su katılmış aşa döndü, gelsene. Bu nasıl sevdadır, aklım ermiyor. Deli gönül bana rahat vermiyor. Dünyayı verseler gözüm görmüyor. Yorgun gözler şaşa döndü, gelsene. Sanki şu dünyada yapayalnızım. Mecnun'a dönmüşüm, elimde sazım. Ne baharım belli, ne benim yazım. Yaz baharım kışa döndü, gelsene. Hasretimi bulutlara yükledim. Rüyalara gelip seni yokladım. Dört mevsime ben bir daha ekledim. Mevsimlerim beşe döndü, gelsene. Bu nasıl sevdadır, aklım karıştı. Duygularım mantığımla yarıştı. Küsülü kalmadı, herkes barıştı. Gönüller hep, gönüller hep hoşa döndü, gelsene. Hatırası vardır geçmişin, dünün. Kaydını tutmuşum inan her günün. Bir yana döner mi bilmiyorum yönüm. Umutlarım kuşa döndü, gelsene.
Kul Hızır'ım vuslat belki rüyamda, günlerim geçiyor hüzünde, gamda. Bir tek sensin benim gönül dünyamda. Sevdalarım başa döndü, gelsene. Sevdalarım başa döndü, gelsene.